My name is Maia Ovrebo. I am from Norway and twenty-three years old. I work as an air hostess. I landed in Istanbul yesterday. The flight here was amazing. Honestly, it was really quick and so good. And then we took us right to the hotel, and this hotel room is so good. I am so excited actually to be here. I feel like this is a dream I've been dreaming on for so long, for so, like for years I've been planning on this, and finally the day is here. Having some company, the best people are with me, and everyone is so nice so far. I'm feeling so well taken care of, and uh, honestly, I'm really like excited, a little bit nervous, but also really relaxed. So, 'cause I feel like everyone is just showing me smiles, showing me like comfort, showing me, so yeah, I haven't meet, met the doctor yet, <laughs> but so far everyone I met is amazing. Maybe a little bit really um, nervous, but <laughs> everybody is right before. But beside of that, I'm really calm. Right now, we just been in the hospital. They took my blood test to uh, make sure that I'm healthy. I went over the, all the doc documents and they asked me a lot of questions. Now we're on the way to meet my doctor. Finally, I can't wait. So we're gonna talk about my nose and see how the consultation gonna be, and then he really gonna see how it is and what we can do. So uh, finally I get to meet him. I'm so excited.
Hastamız yirmi üç yaşında, iki yıl önce ablasını ameliyat etmiştik. Hastamızın çok şiddetli nefes alma problemi olduğu için bu konuda yardımlarımıza başvurdu. Muayenesinde septumda burun kıkırdağında eğrilik olduğu, her iki burun etinde de büyüme olduğunu gördük. Nefes alma açısından ameliyata ihtiyacı olduğuna karar verdik. Bunu yaparken hastamız burnunda da düzelme istedi. Burnundaki gerekli düzeltmeler neler olacağını karşılıklı konuştuk.
It was so good meeting him. Honestly, I was a little bit nervous before, but when he came into the room, it was just all calm. He explained everything for me, and my worries and anxieties just went away. <laughs> Also, uh, after the consultation, I found out new things I didn't even know, 'cause I knew I did have a little bit breathing issues. It turns out it was because of the tip that has been coming down that narrowed it down, and I didn't even know about that. So you just learned me like everything that was wrong with it in just five minutes. So now we have discussed the whole uh, What's gonna happen in the procedure. I'm finally going to get the shape I always dreamed and wanted of, but most importantly, I'm going to get it fixed. I'm going to finally start reading again. <laughs>
Konsültasyonumuzu yaptıktan sonra hastamızı hastane yatışını yaptık ve gerekli kan tetkikleri yapıldıktan sonra ameliyatına başladık. Hastamızın cildi çok inceydi. Normalde çok fazla morarma beklediğimiz hasta grubudur bu. Bu tür hastalarda genellikle ultrasonik cihaz dediğimiz piezoyu kullanarak ameliyat yapmaktayım. Morarmanın çok daha az olması için. Problem beklediğimden çok daha fazlaydı. Burunda göründüğünden çok daha fazla eğrilikler ve asimetriler mevcuttu. Öncelikli olarak hastamızın nefes alma problemini giderdik. Ameliyat sırasında herhangi bir problemle karşılaşmadık. Yapmak istediğimiz her şeyi başarıyla uyguladık. Burun estetiği bizim için bir sağlık ameliyatıdır başlangıçta. Hastanın sağlığını düzeltemiyorsanız hastaya da çok iyi bir burun yapamıyorsunuz demektir. Önce iyi nefes alan, sağlam, sağlıklı bir burun yapmak, beraberiyle de yüzüyle uyumlu bir burun yapmaya çalışıyoruz. Ameliyat sonrası hastayı odasında ziyaret ettiğimde e, durumunun son derece iyi olduğunu gördüm. Herhangi bir sıkıntısı yoktu, ağrısı yoktu. Beklediğimiz gibiydi bütün süreç. E, bir gün sonra da hastamızı taburcu ettik. Bir hafta otelde konakladı. Birinci haftasında da hastamızın alçı ve tamponunu çıkardık ve beraber burnunu değerlendirdik.
Oh, I feel so great. Bye bye. <laughs> It's so good. Thank you.
Ciddi manada nefes sorunu yaşayan hastamız bir anda hayatında hiç almadığı kadar nefes almaya başladı. Ready? Yes, we can check. Yeah.
Yeah, so cute. Hastamın tamponunu çıkardığım zaman hastamın yüzündeki mutluluk, tebessüm, sevinç her şeye bedeldi. Tabii ki alçıyı ilk çıkardığımız zaman çok fazla şişlik görürüz. Buna rağmen ikimiz de çok mutlu olduk. Şiş halini dahi beğendik burnunun.
So I finally took off the cast, and what an experience it was. I had no pain whatsoever, no pain at all. To explain it, it was just a really rush and really happy difference, and then see the results from each side, and it's so cute and it's so small and everything I wanted. Of course, it's still really swollen and it will take a long time to really see the real result. In the end of it, I would done it again. A one hundred million time, I would done it again. I'm so happy and I'm so blessed.
Daha sonra hastamıza tekrar bir haftalık bir bandajlama yaptık. Bir hafta sonra çok daha iyi bir sonuçla karşılaşacak.
In the end of it, I am so happy. I had the best doctor I can ever imagine. He's so <laughs> nice. He's everything I wanted, but like the result is so good. So from the <laughs> bottom of my heart, I just wanna thank him and everyone, the whole team. They're really checking up on you. If I have any question, I could always like reach them right away. And I felt taken care of. And Doctor Ahmed is really, for me, it was <laughs> almost the same, 'cause this is something I've been looking forward to for so many years. And getting something that good as him and so kind as him made a whole big difference. I am so, so, so happy for Doctor Ahmed.
Bu ameliyatla öncelikle sağlıklı nefes alan burunları inşa ederek insanların hayatlarını değiştirmeye devam ediyoruz. İnsanların hayatını değiştirmek bizi çok mutlu ediyor.